Arkadaşlar nasılsınız? Bugün size yazmayı unuttum, özür dilerim. Umarım iyisinizdir. Ya çok heyecanlıyım. <laughs> Bugün e, yeni gözlük çerçevesi aldım. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Hemen yazın. Bu arada ben böyle söylüyorum ama e, hala göremiyorum <laughs> yanıtlarınızı kendi hesabımdan. Öyle siz yazın yine de. Başka hesaptan, Miray'ın hesabından falan illa okuyorum ben. Çok değerli sizin yorumlarınız. Heyecanlı olduğum bir tık belli oldu. Belli <laughs> konuşacağım inşallah. Belli oluyordur kesinlikle. Tabii ki her zaman gibi her şeyimi son dakikaya bıraktım ve okul hazırlığımı da bugün marketler, e, kırtasiyeler kapanmadan bir saat önce hazırlığımı yaptım. Böyle defterlerim pastel renginde falan. Miray gülmez misin? Böyle kalemim, silgim falan. Evet, yarın okulum var şimdi. Ben başlamak istemiyorum okula. Yani lise dönemi nasıl geçecek?